Değerli dostlar, Bir Çay Koy Keçeli programına daha hoş geldiniz. Bugünkü programımızda sizlere Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hayatından kıssalar sunacağım. Umarım hepimiz için faydalı olur ve hepimiz kendimize bir ders çıkarırız. Her türlü ilmi liyakat makamına rağmen Hüdayi Hazretleri o zamanlar Bursa Kadılığı vazifesini yürüten Kadı Mahmud Efendi adında sayısız kadıdan sadece biridir. Bir gün karşısına o güne kadar hiç rastlamadığı türden pek farklı bir dava çıkar. İki gözünden sel gibi yaşlar akıtan bir kadıncağız, kocasından şikayetle mahkemeye müracaat etmiş, kendisini dinleyen Kadı Mahmud'a şunları söyler. Kadı Efendi, kocam her sene hacca gitmeye niyet eder, fakat bir türlü fakirlikten dolayı gidemez. Bu sene de hacca gideceğim diye tutturdu. Hatta eğer bu sene hacca gidemezsem seni boşayacağım dedi. Daha sonra Kurban Bayramı'na yakın ortalıktan kayboluverdi. beş altı gün sonra da ortaya çıkıp hacca gidip geldiğini söyledi. Hiç böyle bir şey olur mu Kadı Efendi? Artık bu yalancı adamdan boşanmak istiyorum. Kadı Efendi yapılan şikayetin tahkiki için kadının kocasını çağırttı ve ona hanımının söylediklerinin doğru olup olmadığını sordu. Adam cevaben, Kadı Efendi, hanımın söyledikleri doğrudur. Benim söylediklerim de. Bilesiniz ki ben gerçekten hacca gidip gelmiş bulunmaktayım. Hatta o mübarek beldelerde bazı Bursalı hacılarla görüştüm. Kendilerine getirmeleri için bir takım hediyeler emanet ettim buyurdu. Kadı Efendi şaşırdı. Bu nasıl olur efendi diye sordu. Adamcağız da anlatmaya başladı. Efendim, her sene olduğu gibi bu senede hacca gidemeyince büyük bir üzüntüyle eskici Mehmet dedeye gittim. O da benim elimi tutarak gözümü yummamı istedi. Gözümü açtığımda ise Kabe'deydim dedi. Böyle bir hadiseye ilk defa şahit olan Kadı Efendi bunun mümkün olamayacağını söyleyerek adamın ifadelerini kabul etmedi.
Bunun üzerine hala mukaddes topraklardaki ruhaniyet ve maneviyet ikliminin taze hissiyatı içinde olan adamcağız şöyle dedi. Kadı Efendi, Allah-u Teala'nın düşmanı olan şeytan bir anda bütün dünyayı dolaşıyor da Allah dostu olan has bir kul niçin bir anda Kabe'ye gidemesin? Kadı Mahmud Efendi bu cevabı gayet manidar buldu. Bursalı hacıların dönüşüne davayı tehir etti. Bursalı hacılar döndüğünde de yaptığı tahkikat neticesinde meseleyi olduğu gibi öğrendi ve büyük bir hayret ve şaşkınlık içerisinde davayı iptal etmek zorunda kaldı. Fakat zihni karışmıştı. Ne yapacağını düşünürken gönlüne damlayan bir ilhamla derhal Eskici Mehmet Dede'ye doğru koştu. Hakikat ve esrar deryasına dalabilmek için ona intisap etmek istedi. Ancak Eskici Dede, Kadı Efendi, nasibiniz benden değil, zamanın mürşidi kamili Muhammed Üftade Hazretlerindedir dedi. Bu defa Kadı Mahmud aynı niyet ve saikle Üftade Hazretlerinin dergahına yöneldi. Fakat hikmeti ilahi işte, dergaha doğru yaklaştığı zaman atının ayakları toprağa saplandı. O da atından indi ve yürüyerek dergaha doğru yol aldı. Meşhur Bursa kadısı Mahmud Efendi'yi şaşalı kaftanlar içinde gören Hazreti Pir, onun gelişinden manen haberdardı. Fakat onun samimiyetini ölçmek için talebeliğe kabul etmedi. Gidin Kadı Efendi, sizin şöhrete boğulmuş mal ve makam debdebesi içinde şaşalı bir hayatınız var. Bu kapı ise yokluk kapısıdır. Zaten atınız bile buraya gelmek istemediğinden toprağa saplanmadı mı dedi ve yürüdü gitti. Bir yandan şeyhin manevi cazibesi ve gördüğü kerametler karşısında Mahmud Efendi hakikati idrak etmişti. Kararını verdi ve nefsini aşıp bu kapıya teslim olmak istedi.
Şeyhin arkasından koştu, boynunu büktü. Efendim, iradesiz ve şaşkın bir vaziyetteyim. Adeta dipsiz bir uçuruma düşer gibiyim. Ne olur bana himmet ve yardım ediniz. Bu biçareyi talebeniz olmakla şerefyab ediniz. Bunun üzerine tebessüm eden Üftade Hazretleri, talebelik için kadılık ve müderrisliği bırakması, elindeki bütün mal ve mülkü fakirlere dağıtması ve nefsini terbiye edebilmek için sıkı bir riyazete girmesi gibi şartlar koştu. Çünkü nefsini tanıyıp terbiye etmesi zaruriydi. Kadı Mahmud Efendi'nin canı gönülden teslim olması ile de onu müritlerinin arasına dahil eyledi. Sonra da Kadı Mahmud'un kalbindeki kesafetin temizlenmesi için kadılık makamının kendisine verdiği gururun gitmesi, kibirin yok olması, bunların bertaraf olması için sırtındaki süslü kaftanıyla Bursa sokaklarında ciğer satmasını emir buyurdu. Ayrıca dergahın helal temizliği vazifesini de Aziz Mahmud Hüdayi'ye verdi. Üftade Hazretlerinin huzuruna tam bir teslimiyet ve halisiyet içinde gelen Kadı Mahmud Efendi bütün emirleri tatbik eyledi. Nefsini besleyen bütün dünyevi alakalardan el etek çekti. Samimiyetini gösterdi ve bir anda hızlı bir şekilde yükselmeye başladı. Öyle ki onun sırtındaki süslü kaftanıyla ciğer satarken gören ahali, bizim Kadı Efendi delirmiş galiba dedi. Kadılığı bırakmış ama kaftanını bırakamamış zavallı. Bütün bu sözlere aldırmadan üstadının verdiği vazifeyi şevkle yapmaya başladı. Hızlı bir şekilde yol aldı, şeyhinin gözünde, gönlünde gittikçe kıymeti arttı. Nefsindeki son varlık ve benlik emaresi bertaraf olana kadar bu işe devam etti. Bir gün Kadı Mahmud helal temizlemekle meşgulken dışarıdan kulağına kadar gelen bir nida duydu. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin, şehrimize yeni kadı geliyor.
Gönlünün zayıf bir anını yakalayan nefsi birden yüklendi. Büyük bir vesvese fırtınası koptu. Demek yerime yeni bir kadı geliyor. Ah biçare Mahmud, sen böylesine şerefli bir mesleği bıraktın da tuttun helal temizleyiciliği yapıyorsun. Söyle bakalım bunca yıldır ne kazandın dedi. Nefsinin bu tehlikeli serkeşliği karşısında hemen toparlanan Kadı Mahmud Efendi büyük bir ürpertiyle hocasını hatırladı. Kendisine şart koşulan emirleri yerine getireceğine dair hocasına söz vermişti. Derhal tövbe ve istiğfar eyledi. Ey Mahmud, sen nefsini ayaklar altına alacağına dair üstadına söz vermemiş miydin? Nerede şimdi sözün, senin bu halin nedir? Ancak Kadı Mahmud bu hale o kadar üzülmüştü ki hiç düşünmeden süpürgeyi bir tarafa fırlattı ve nefsine ceza olarak helal taşlarını sakalıyla temizlemeye karar verdi. Tam bu esnada Üftade Hazretleri kapıda göründü. Kadı Mahmud'a mütebessim bir çehre, yumuşak bir sesle: "Evladım Mahmud, bilirsin ki sakal mübarek bir sünnet-i seniyyedir" dedi. Yerleri sakalıyla temizlemesine mani oldu ve şöyle buyurdu. Evladım Mahmud, seyr-i sülük yolunda verdiğim hizmetlerin gayesi işte bu mertebeyi geçebilmen içindi. Muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Gayrı bundan böyle vazifen benim abdest suyumu hazırlayıp döküvermendir yavrum dedi. Kadı Mahmud bu vazifeyi de büyük bir titizlik, kemale edeple ifaya çalıştı. Hiç aksatmadı. Her sabah abdest suyunu hazırladı ve hocasına götürdü. Bir kış günüydü. Kadı Mahmud gecikmişti. Uyanamamıştı. Ve uyanamadığı için çok üzülmüştü. Gözlerinden yaşlar damladı. Gayri iradi bir şekilde su testisini göğsünün üzerine bastırarak Allah lafzını söylemekten başka bir şey yapamadı. O esnada hocası kapıda göründü. Kendisinden abdest suyunu getirip dökmesini istedi. O da çaresiz bir şekilde bu emri yerine getirdi. Büyük bir endişeyle suyu hocasının eline doğru dökerken, su mübarek ellerine değer değmez Üftade Hazretleri yavaşça başını kaldırdı ve talebesinin kaygılı haline nazar ederek, "Su biraz fazla ısınmış evladım" dedi. Buna pek şaşıran Kadı Mahmud Efendi hafif bir sesle, "Nasıl olur efendim, suyu ısıtmamıştım ki" dedi.
Üftade Hazretleri, evladım farkında değilsin. Bu su odun ateşiyle değil, gönül ateşiyle ısınmış cevabını verdi. Zira Hüdayi Hazretleri girdiği sıkı riyazetle nefsinin terbiyesi yolunda helallerden istifadeyi bile en asgariye indirmişti. Neticede bu güzel halin bereketlerine nail olmuş, ayrıca dirilerden çok ölülerle görüşüp konuşur bir hale gelmişti. Bir defasında dergahın yolu üzerine daha evvel vefat etmiş bulunan bir müezzine rastlayıp ona selam verdikten sonra bunu üstadına arz etti. Hazreti Üftade ise, evladım yapmış olduğun riyazat sayesinde ruhunu iyice kemale erdirip kuvvetlendirmişsin. Biz dahi riyazatımız zamanında aynı hal içindeydik buyurdu. Bir gün Üftade Hazretleri müritleriyle birlikte kır sohbetine gider ve emir buyurur dervişlere. Bu kırın en güzel yerlerini dolaşarak hocalarına birer demet çiçek getirmelerini ister. Ancak Kadı Mahmud Efendi'nin elinde sapı kırılmış solgun bir çiçek vardır sadece. Diğerlerinin elindekileri hocalarına takdim ederken Kadı Mahmud boynunu büker, bu kırık ve solmuş çiçeği Üftade Hazretlerine verir. Üftade Hazretleri diğer müritlerin meraklı bakışları arasında sorar. Evladım Mahmud, herkes demet demet çiçek getirdiği halde sen bana neden sapı kırık, solgun bir çiçek getirdin evladım? Kadı Mahmud edeple başını önüne eğer, efendim, size ne takdim etsem azdır. Ancak hangi çiçeği koparmak için elimi uzattıysam, onu Allah Allah diyerek Rabbini tesbih eder bir halde buldum. Gönlüm onların bu zikirlerine mani olmaya razı gelmedi, koparamadım. Çaresiz ben de elimdeki şu tesbihine devam edemeyen solmuş çiçeği size getirmek zorunda kaldım buyurur. Bu güzel mana dolu sözlere hayran kalan Ve bu cevaptan memnun olan Üftade Hazretleri, Hüdayi, Hüdayi evladım, bundan sonra ismin Hüdayi olsun. Ey Hüdayi, bu kır gezisinden yalnız sen nasiplendin ifadeleri mübarek dillerinden dökülür. Böylece Kadı Mahmud Hüdayi olur. Zira o artık kainattaki esrar-ı ilahiyeye, kudret akışlarına aşina olmuştur. Kainat kendisine sırlarını açan canlı bir kitap gibidir. Bundan böyle Hüdayi diye anılan Kadı Mahmud Efendi, haiz bulunduğu üstün ve müstesna manevi mertebesi dolayısıyla hürmeten aziz sıfatı da ilave edilir. Sonra Aziz, Aziz Mahmud Hüdayi diye yad olunur. Yalnızca üç sene gibi dostlar kısa bir zamanda Üftade Hazretlerinin baş talebesi durumuna gelmiş bulunan Hüdayi Hazretleri, bu yükseliş dolayısıyla eski dervişlerden bazıları hoşnutsuzluk gösterir. Onu çekemezler. Bunun farkına varan Üftade Hazretleri, onların gönül alemlerini tasfiye için şu güzel usule başvurur. Bir kış akşamıdır. Üftade Hazretleri talebelerine maneviyat dolu bir sohbet yaptıktan sonra sofranın hazırlanmasını emir buyurur. Ardından talebelerin sofraya getirdikleri nimetlere bakarak manidar bir şekilde, evlatlarım, acaba asmasından daha yeni kopmuş taze üzüm bulmak mümkün müdür der. Bütün dervişler bu suale şaşırır ve birbirlerine bakarlar. Bir kısmı bu kış mevsiminde taze üzüm olmaz ki diye düşünür. Ancak üstadına büyük bir teslimiyetle bağlı olan ve birçok merhaleyi geçmiş bulunan Aziz Mahmud Hüdayi bu talepte bir hikmet olduğunu düşünür. Edeple, hocam müsaade buyurun, ben arzunuzu yerine getireyim der. Verilen müsaade üzerine bir bağa gider Aziz Mahmud Hüdayi. Bakar ki bütün asmalar kar altındadır. Bir tanesini seçip karları temizlediğinde salkım salkım taze ve olgun üzümle karşılaşır. Bunu üstadının bir kerameti olduğunu düşünür, elindeki sepeti doldurur, doğruca dergaha doğru yol tutar.
Yolda zikrullah ile meşgul bir vaziyette gelirken her taraf kar içinde olması sebebiyle fark edemediği bir kuyunun içine düşer. Kuyu derin olduğu için bir türlü içinden çıkamaz. Çaresiz bir halde yukarıdan bir ses duyar. Evladım, uzat elini. Bakar, nur yüzlü bir zat elini uzatır ve kuyudan çıkar. Hazreti Hüdayi kendisini kurtaran bu zata henüz kim olduğunu soracakken bir anda ortadan kaybolur bu zat. Nihayet elinde taze bir üzüm sepetiyle dergaha varan Hüdayi Hazretleri başından geçenleri üstadına anlatır. Üftade Hazretleri onu kuyudan kurtaran kimsenin Hızır aleyhisselam olduğunu buyurur. Ve sonra dervişlere döner. Evladımız Hüdayi'nin kemali tamam olmuştur. O hilafeti çoktan hak etmiştir zaten der. Bundan sonra Üftade Hazretleri onu halifesi olarak Sivrihisar'a gönderir. Bir müddet orada hizmet eden Hüdayi Hazretleri manevi bir işaretle Bursa'ya döner. Son zamanlarını yaşayan Üstadı Üftade Hazretlerine büyük bir gönül iştiyakı içinde hizmet eder. Hizmetten gayet memnun kalan Hazreti Üftade bir gün, oğlum, padişahlar rikabında yürüsün diye dua eder. Hüdayi Hazretleri üstadının vefatından sonra Şeyhülislam Hoca Saadettin Efendi'nin delaletiyle İstanbul'a yerleşir. Onun Üsküdar'da kurduğu dergah kısa zamanda her tabakadan insana hitap eden maneviyat ve irfan mektebi haline gelir. Cihan sultanlarının teveccüh ve alakasını celbeder. Onlar da dergahın dervişleri arasına katar. Hususiyle üçüncü Murat, birinci Ahmet, ikinci Genç Osman ve dördüncü Murat Han, Hüdayi Hazretlerinin yakın irşadına mazhar olurlar. Hüdayi Hazretleri bunlardan dördüncü Murat Han'ın kılıç kuşanma merasiminde bizzat bulunur ve adet olduğu üzere Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin türbe-i saadetlerinde Hazreti Ömer'in kılıcını padişaha bizzat kendisi kuşandırır. Rabbim ondan razı olsun ve bizleri de bu büyük insanları örnek alabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Değerli dostlar, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ikinci bölümünde buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı günler diliyorum.